Kaçtı herhalde. Biliyor musun? Sonunda ustabaşı oğlum. Öyle mi? Hayırlı olsun. Hayallerine kavuştun sonunda. Sağ ol. Sen de kavuştun. Herkesin imrendiği Serap Hanım oldu. Demek ikimiz de mutluyuz. Değil mi? Evet. Mutluyuz. Mendil sende kalsın. çekem dedim çekemiyorum oh. Gözlerimde gözlerinde sevda saklı ökem dedim ökemiyorum oh. güneşi bağlasam maya sen doyam hazır tutuşmaya yakam dedim yakamıyor mu? Davalı ve davacı vekilleri burada mı? Buradayız efendim. Davalı tarafın avukatının sunduğu evraka göre Cemal Dinç Aslan fabrika ve topraklarını İsmail Kozanlı'ya satmıştır. Muzaffer Dinç Aslan aynı mülkleri üç yıl sonra satın almıştır. Nasıl? Peki bu evraktan bizim niye haberimiz yok? Ne demek ölüyor ki şimdi bu teza? Bu yeni belgeye istinaden diğer kişilerin miras hakkı ödenmemektedir. Ne? Davanın düşmesine karar verilmiştir. Lütfen bir şey yapar mısınız? Hakim Bey bakın yanlış bir şey yapıyorsunuz. O topraklar bana anamdan kaldı anlıyor mu? Yani benim anam Muzaffer Dinç Aslan'ın macisi oluyor. Ya burada oturan da teyze... Ya Avukat Bey bir şey söylesene baksana hakim ne diyor ya dava düştü diyor. Mülklerin tek sahibi Muzaffer Bey. Çocuğu olduğu için size hiçbir şey kalmadı. ...kar mı? sanma ha? İçeride ne dolap döndürdün... ...ne icat bilmiyorum ama... ...hiçbir şey sana helal olmayacak. Her şey sana zehir zıkkım olacak... ...bunu bil. Bu işin peşini bırakmayacağım. Haberiniz olsun. Bundan böyle ettiğin çaslan demek ben demek. Tüm servetiyle tüm kudretiyle Muzaffer'in mirası temsilcisi ben demek. Bunu böyle belleyin. Vazgeçin artık. Güllü. Sana bir şey diyeyim mi? Kul hakkı yemek, kardeş eti yemek gibidir. Biliyorsun değil mi? Sana ah ediyorum Güllü. Bu dünya döndükçe gün yüzü görmeyesin inşallah. O çitlik de senin başına yıksın. Hiçbir şeyin ayrımı göreme. Yeter Buyurun, Buyurun Serap Hanım, gidelim. Yapayalnız geberip gideceğim, biliyorsun değil mi? Yapayalnız. Sen mi geldin? Ben geldim. İyi. Hamza'ya gittin mi? Gitti ama. Nasılmış? Her şeyi del. Gözleri öyle toprağa bakıyor. Benim kaderi kötü yavrum. Yeter Lara. Nasıl dağıldık be Zehra? Sen orada. Ben burada. Kızım benimle konuşmaz. Oğlan mahpusta. Zehra. Kurban <laughs> asam. Bir görsen... ...öyle kuvvetli ki... ...aynı sen... ...aynı Hamza. Abu Zaffer Bey'e de pek benziyor. Ya e şimdiden herkes el pençe divan. Zehra ben... ...çok kötüyüm değil mi? Etme bulma dünyası işte. Bütün yaşadıklarımı... ...hak ettim değil mi ben seninle? <laughs> Artık üzerinde durmayın Seleben. Hukuki yoldan hiçbir şey yapamazlar. İçinizi ferah tutun. Size çok müteşekkirim Orhan Bey. O evrağı nasıl nereden buldunuz bilmiyorum ama... ...siz olmasaydınız kazanamazdım onu biliyorum. Size söylemiştim. Muzaffer'in babası akıllı adamdır. Bütün malın mülkün Muzaffer'in üzerine geçirebilmesi için... ...başka birine satış yapması gerekiyordu. Sağ olsun. Ankara'daki arkadaşlarım sayesinde o evrağı buldurmak zor olmadı. Size nasıl teşekkür edeceğimi bilmiyorum. Sağ olun. Büyük kulüpte bir yemek yerek ödeşebiliriz. Ne dersiniz? Bilemiyorum. Şimdi kadın malın mülkün üstüne kondu bir de eğleniyor demesinler. <laughs> Bakın Serap Hanım. Her konudaki haklılığınızı sosyal ortamlardaki duruşunuzla ispatlarsınız. Bu yemek sizin bu tava ile ilgili haklılığınızın ispatı olacaktır. Bana güvenin lütfen. Madem öyle diyorsunuz, peki. Hoş geldin, Pakize. güzel. Hoş gördük, gel. Sağ olasın. Ee? Kaybettik Pakize. İçeride ne oyun döndürdüler, ne şeytanlık ettiler bilmiyorum ama... Tamam. Daha... <laughs>